Kenan girdi bir deliğe, çıkmıyor.
Otur yeğen, otur. Yeğen, her canlı ölümü tadacak bir gün değil mi? Zaten evvelden herkes bilir onun tadını. Kurşunu yediğin zaman yeğen, böyle bir soğukluk gelir önce. Parmaklarının ucundan yavaşça tırmanır yukarıya doğru. Bilirsin, kimse gelmezse kurtarmaya ölüm gelecek. Donmadan önce gelen o tatlı uyku gibi böyle. Onun için en zamansız ölüm bile yeğen tanıdık gelir Ademoğluna.
Ne diyorsun dayı?
Diyeceğim o ki yeğen, insan bilir vaktinin geldiğini. Ya tek tesellim ne biliyor musun yeğen? Selma'm korkmamıştır. Öyle sakin durmuştur. Vakur. Beklemiştir son nefesini. Ben de öyle bekleyeceğim yani.
Ne demek o şimdi?
O şu demek yani. Selma'mla beraber benim kalan nefeslerim de gitti. Ama son kalan nefesimi Kenan'ın gözlerinin içine bir daha bakmadan verirsem eğer...
Kimsenin son nefesini falan verdiği yok dayı. Ben bilmiyor muyum senin acını? Onun için uğraşıyorum zaten. Bulacağım Kenan'ı. Daha bulamadım ama pes etmedim dayı. Bulup çıkaracağım onu karşına. Sen de bir daha böyle şeyler demeyeceğim bana. Tamam mı? Söz mü?
Söz, söz yeğen. Dil söylemese de yeğen, yürek bilir ne yapacağını.
Hayır dayı, yok öyle bir şey. Ben Kenan'ı o girdiği delikten bulup çıkaracağım. Bir daha da bunları konuşmayacağız. Bulacağım onu.